Bu hafta sonlarında on ila yirmi saatleri dışında sokağa çıkılamayacak. İlk kısıtlama bu cumartesi akşam yirmide başlayacak.
Sosyal hareketlilik azalacak. Hafta sonları sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Şehirler yeniden sessizliğe bürünecek.
Yani bence daha fazla tedbir de alınmalı. Şu an özellikle bu dönemlerde, çünkü çevremden de çok duyuyorum. Herkes neredeyse taşıyıcı.
Bilim Kurulu'nun tavsiye kararı üzerine hükümet harekete geçti, yeni tedbirler alındı.
yirmi saatleri dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak.
Hafta sonları on ile yirmi saatleri dışında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
İlk sokağa çıkma kısıtlaması bu cumartesi saat yirmide başlayacak. Pazar sabahı saat onda sona erecek. Yine pazar günü saat yirmiden pazartesi sabahı saat beşe kadar da sokağa çıkılamayacak.
Sağlık çok önemli. Bence iki hafta, üç hafta neyse çok ciddi tedbirlerle kapanmamız lazım.
Son dönem aslında gençlerde vakalar o kadar çok değildi belki. Ama yine de gençlere bakıldığında taşıyıcı olma ihtimali yüksek olması, büyüklerle beraber bir araya gelme olasılıkları düşündüğünde bunların hepsi kanıta dayalı olarak alınmış yaklaşımlar.
altmış beş yaş ve üzerine uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasına yirmi yaş altı gençler de dahil edildi. Tüm illerde altmış beş yaş ve üzerindekiler her gün sadece on ila on üç, yirmi yaş altındakiler ise on üç ila on altı saatlerinde sokağa çıkabilecek. Açık kalacak iş yeri çalışanları kısıtlamadan muaf olacak.